Evet arkadaşlar, şimdi kendimizle ilgili vaziyetleri geçtik, geldik size. Ee, bu aralar inzivaya çekildim. Hem piyasayı hem de kuşçuları gözlemlemek için bakayım vaziyetler ne, ne durumda falan. Ee, şöyle söyleyeyim, elinde iyi kuş olanlar e, devam ediyorlar. Yani oynatıyorlar, iyi kuşlar çıkarıyorlar. Bunu net olarak gözlemliyorum. Elinde kötü kuş olanlar, elinde kuş olmayanlar veya kuşçu olmayanlar aynı üç yıl önce neyse şu anda da aynılar arkadaşlar. Hiç değişen bir şey yok. Ee, çok zor, değişmeleri de çok zor. Ben onu, ben size söyledim, yüzde doksanı kuşçu değil diye. Gerçekten öyle. Bugün e, ben e, mesela hiç yapmadığım bir şey değil mi? Hani gittim Ağrılı Ahmet abiden kuş aldım. Nazar Usta'nın kanını taşıyan kuşlar. Mesela ben bunları yayınlıyorum. E, şimdi iyi kuş olanlar olabilir. Tamam, eyvallah, herkesin kendine göre kuşları var. Ama biliyorum ki birçoğunun iyi kuşu yok. Yani fiyata da uygun tuttum mesela. bin beş yüz T L istedim. Çok uygun bir tutar bence kuş için. İyi bir kuş için. Yani ciddi bir kanattığını taşıyan kuş için çok uygun bir tutar. Ve kuşlar da muazzam güzel. Yerde de belli ediyorlar zaten eski kuş olduklarını, kalitelerini çok belli ediyorlar. İnanın kendi takipçilerim sağ olsun sahiplendiler, bırakmadılar. Hemen zaten üç dört taneydi. Aldılar. Ama genel olarak söylüyorum, gelen e, şeylerle alakalı olarak, e, nasıl taleple alakalı olarak söyleyeyim. Yani e, vallahi bunlardan bir şey olmaz. Bunlar kuşçu muşçu değil. E, adamlar yani e, ellerine gelince altın tepsiyle sunulmuş kuştan bile e, ne bileyim haberdar değiller veya işte anlamıyorlar. O kadar söyleyeyim size. O yüzden e, size tavsiyem elinizdeki iyi kuşlara sahip çıkın. Fazla üretmeyin. E, kendinizi koruyun, dışarıya kuş vermeyin fazla. E, kimseyle işiniz olmasın, bildiğiniz yolda yürüyün. Bunlar da hayatta kuş olmaz, olamaz. Çok üretip kendi kuşlarınızın değerlerini düşürmeyin. Çok net olarak söylüyorum bunu. E, bunun dışında e, bir takipçimin bir yorumu dikkatimi çekti. Özellikle bu videoda on, o konu hakkında bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben her zaman size söylüyorum. Yani ne diyorum, yüzde doksanı kuşçu değil, kuşçu olun, iyi kuşçu olun. Ee, bazıları şöyle diyor, ya benim öyle bir iyi kuşçu olmakla derdim yok. Ben kendi halimde e, kuş bakıyorum. Kimseye de bir şey ispatlamak zorunda değilim. E, kendi keyfime, ister kötü oynasın, ister hatalı olsun, ister ne olursa olsun. Ben kendi halime, kimseye zararım yok. Ben kendi kendime kuş besliyorum. Kendi halimde kuş besliyorum diyor arkadaşlarımız. Peki bu doğru mu? Şimdi biliyorsunuz ben birçok kuşçuları falan eleştirdim. Şimdi sıra geldik biraz da e, bizim e, böyle kendi halinde benim kimseye zararım yok diyen kuşçulara bir çift lafım var. Şimdi e, bakalım gerçekten kimseye zararınız yok mu veya zararınız olacak mı? Şimdi bunları biraz açacağım size. Bu konuları açacağım. Şimdi e, Kuşçuluk camiasında biliyoruz. Üçkağıtçısı var, yalancısı var, dolancısı var, e, kuştan anlamayanı var, kötü kuşu iyi kuş sanan var. E, yanlış bilgilerle elli yıldır aynı şeyleri yapıp e, kötü sonuçlar alıp hala aynı şeyleri yapmaya devam edenler var. Bunları artık laf anlatmakla e, veya enerjimizi harcamakla geçirmiyoruz kesinlikle. Öğrenen öğreniyor, öğrenemeyen zaten öğrenemiyor arkadaşlar. Şimdi e, burada önemli olan e, bir nokta var. Onu söylemek istiyorum size. E, şimdi dedim ya, piyasayı da gözlemledim, işte baktım vaziyetlerine falan. Aynı yalanlar dolanlar devam ediyor. Bir tane ilan gördüm. Ee, İlanda şöyle yazıyor arkadaşlar. Hatta ilan hala bile yayında olabilir. Ee, işte biz bu kuşları, beyazları koymuş böyle. on beş yirmi tane beyaz fotoğrafı koymuş. Biz bu kuşları bin dokuz yüz seksenlerden beri besliyoruz. Tek soy kuşlar, şunlar bunlar. İşte şuralara verdik, buralara verdik. Anlatıyor da anlatıyor kuşların özelliklerini. Yazıyla yazmış. Yazıyla yazmış. Fotoğrafını da koymuş. İlanı da koymuş. Ondan sonra beyazlar vesaire. Ee, bu kuşlar işte otuz kırk yıldır bizde inanılmaz memnuniyet var. Şöyledir, böyledir. Bir sürü hikaye. Ee, öyle hatırı sayılır da şey istiyor, yani para istiyor vesaire. Ee, videos kuşların bir tane de video koymuş. Video gibi. Ben de, de merak ettim. Bakayım dedim, hani bir anlattığı kadar az çok kuşun hani şeklinden, hareketlerinden yakın mı, uzak mı, dediği doğru mu, ne kadar hani doğru, bu kadar hani otuz kırk yıldır beslediğine göre ilan vermiş vesaire. Ee, arkadaşlar videoya girdim. Bir tane gecekondu gibi bir şeyin orada böyle iki üç katlı bir binanın orada böyle e, bir tane Arap ama kırık yani, bugün pazara gidin herhangi bir tane oyun kuşu alın arkadaşlar, bakın. Abartmıyorum size. Yemin olsun abartmıyorum. Herhangi bir gözünüz kapalı. İstediğiniz kuşu alın. Uçurun. O kadar oynar. O kadar oynar. Kuş iki takla mı ne atıyor? Fişek de yapamıyor. beş metre mi ne gidiyor? Bu kadar kuş. Beyaz besliyor. otuz yıldır beyaz soy beslediğini söylüyor. İlan veriyor. İki sayfa yazı yazmış. Utanmaz adam, şerefsiz adam, öyle söyleyeyim. Utanmaz adam, şerefsiz adam. Koyduğu video Arap kuşunun videosu. Ya bu kadar sahtekarlık, bu kadar haysiyetsizlik olur mu ya? Ya bir tane de mi video koyamazsın? Bari hiç koyma da, anladın mı? İnsanlar görmesin bari. Yani böyle gerizekalılar hala var. Günümüzde ya hala bu şeyde var yani. İlan da hala duruyordur belki. Ciddi söylüyorum, ilan da hala duruyordur. Yani böyle gerizekalılar var bu kuşçuluk camiasında. Ama daha büyük gerizekalılar bundan inanıp kuş alanlar. Bak buna inanıp kuş alanlar. Ben üç yıldır anlatıyorum size. Buna bu adam hala o videoyu oraya ilan koyabiliyorsa, o cesareti koyabiliyorsa, hala bu yalanları söyleyebiliyorsa içimizdeki gerizekalılar yüzünden arkadaşlar. Çok net olarak söylüyorum. Bu birinci kısım. Ee, geldik ikinci kısma.
Şimdi e, ne dedi bir takipçim dedi, benim kimseyle işim yok. Ben kendi halimde uçuyorum. İster kuş hatalı olsun, ister hatalı olmasın. İşte benim kimseyle e, işim yok. E, ben kendi keyfime besliyorum. Millet için beslemiyorum. Öyle mi güzel kardeşim? Kendin için besliyorsun. Kimseye zararın yok mu? Onu bir de bana sor. Bak ben şimdi sana söyleyeceğim nasıl bir zararın olduğunu ona e, net olarak söyleyeceğim. Şimdi bu kendi halinde kuş besleyen kardeşlerimiz, dostlarımız, bilinçli olmayan, öyle söyleyeyim. Yani e, kendini hatasız sanıyor. Benim kimseyle işim yok sanıyor. İyi bir şey yaptığını falan sanıyor. Kendini de geliştirmiyor. Hatalı da olsa diyor, e, yanlış da olsa bu benim kendime göre bir keyfim diyor. E, ben bunları besliyorum diyor. Ya bana kimse ne dediği umurumda değil. Ben iyi kuşçu falan da olmak istemiyorum. Ben böyle keyfime keder besliyorum. Ne oynarsa da oynasın. Arkadaşım bu, bu iş öyle değil. Oyun kuşu beslemeyeceksin. Kuş da beslemeyeceksin. Bak böyle bilinçli olmazsan kuş da besleyemeyeceksin. Çünkü senin yaptığın bilinçsizlik, o kendi keyfime besliyorum diyorsun ya, yaptığın bilinçsizlik iyi kuşçulara da zararı var. İyi insanların da samimiyetle düzgün kuş besleyen insanlara da zararım var. Şimdi zararlarını da açıklayacağım. Nasıl zarar veriyorsun ben kendi halimde besliyorum diyerek, kimseyle işim olmadığını söyleyerek nasıl zarar veriyorsun? Birazdan anlatacağım sana bunları. Ee, hatta anlatayım direkt. Yani uzatmadan da anlatayım. Şimdi en basitinden başlayalım. Ee, hatalı kuşları besliyorsun. Doğru mu? Bunlar kendi kendine ürüyorlar. Bu kuşlar çoğalıyor. Hatalı kuşlar çoğalıyor. Bunu bilen, bilmeyen, tipini gören vesaire denemek istiyor. Denemek istiyor. Bu hatalı kuşları alıyor. Adamların zamanını çalıyorsun. Ondan sonra piyasada kötü kuş veya çok kuş olduğundan dolayı piyasanın e, şeyini düşürüyorsun. E, değerini düşürüyorsun. Bugün ne yapıyorlar mesela, hamsi çok oldu mu denize döküyorlar veya işte biber çok oldu mu tarlada kaldı mı e, dereye mereye atıyorlar değil mi? Hani domates çok oldu mu atıyorlar yani. Ha bu e, adam diyor ki ben diyor kardeşim diyor bunu mandalina bahçeme adam atmış mandalina bahçesine olduğu gibi para etmiyor diyor. Diyor ki ben bunu toplatsam diyor atıyorum beş liraya toplatacağım diyor. Ben bunu sattığım zaman üç lira diyor. Anlatabiliyor muyum? Hani adam zararında. E, ne oluyor? Adam diyor ki yani ne toplatıyorum, tarlada kalsın, dalda kalsın, çürüsün. Toplatmıyor. Bizim kuşçulukta da aynı durum var. Sen şimdi böyle saçma sapan kuşları üretirsen bu piyasa alt seviyeye gelir. Maddi olarak da insanlar da e, zamanlarını boşa harcarlar. Kuşun değerinin o olduğunu sanarlar. Ben ne diyorum üç yıl öncesinden diyorum kuşun marka değerini yükselteyim. Kuşçuluğumuzu yükseltelim. Kuşlarımızı geliştirelim. Kendimizi geliştirelim. Yani ülkenin ekonomisine katkı sunarsın. Kendi ekonomine katkı sunarsın. Kuşçuluğa bir katkı sunarsın. Ama sen öyle yapmıyorsun. Sen rastgele kırık dökük kuşlar alıyorsun. Onları çoğaltıyorsun. Bir de onları piyasaya sürüyorsun yani.
İyi, yani iyi kötü eski kuşçu adam e, yani hatalı kuşları piyasaya falan sürmezdi, yok ederdi arkadaşlar. Bu kadar net söyleyelim yani. Ben bugün e, candır sonuçta, candır. Eksik kuş çıktığı zaman veya beni tatmin etmeyen kuş çıktığı zaman bugün asla size satmadım. Bakın asla satmadım size. Size değerinde düzgün kuşlar sattım. Kanatlı yüksek kuşlar sattım. Hiçbir zaman düşük kalitede kuşlar satmadım arkadaşlar. Bu kadar net. Bunun dışında e, beslediğin şeyin iyisinin ne olduğunu bilsen daha çok keyif alacaksın, daha çok zevk alacaksın, daha çok sahip çıkacaksın. Bunu da bilmiyorsun, geliştirmiyorsun kendini. En basitinden söyleyeyim ya, hiçbir şey kuşun oyununu oyunu geliştirmeyi baş. Bari kuşçu ol da temel bilgilere sahip ol da başka insanları rahatsız etme. Ne gibi başka insanları rahatsız etme? Şimdi mesela benim karşımda bir tane abimiz taşınmış. Örnek için söylüyorum bunu. Kendi halinde. Bak kendi halinde bir kümesi var böyle e, yarı ev yarı teras gibi böyle benim de alt seviyemde. E, şeyde terasın içerisinde kuş besliyor. Yani kimseyle işi yok. Uçurmuyor vesaire falan. Kendi keyfine keder besliyor. Bu abimizin bile eksiği var. Ne gibi eksiği var abi? Ben, ben söyleyeyim size ki örnek için söylüyorum bunu. Kuşlarını terasın içerisinde yemliyor. Terasın içerisinde yemliyor kuşlarını. Ondan sonra o yem artıkları kalıyor. Ben bir sabah kalktım baktım. Benim burada yabaniler hiçbiri yok. Yabaniler beş tane yabani sıraya dizilmişler. Yandaki benim rezidansın e, çatısında beş tane sabahın köründe beş tane böyle e, tesbih gibi dizilmişler yan yana. Hayırdır bunlar niye burada dizildi falan bakıyorum falan. Gözleri aşağıdaki şeyde. Abinin e, terasında. O orada yem çıkaracak vesaire kuşlar o da onlar da gelecekler orada alışmışlar. Sabahın köründe yabaniler alışmış. O oraya gelecekler oradan yemlerini yiyecekler. Şimdi bazı bazısı diyebilir ki ya ne olacak yesin. Hani ne olacak? Hani yesin e, o da sonuçta bir hayvan. Hayır kardeşim, yabani sana hastalık getirir. O abimizin kuşlarına hastalık getirir. Ayrıca yabanilerin orada olması demek e, hastalığın her zaman seninle olması demek. Bunun dışında mesela biz oyun kuşu besliyoruz. O yabani kalkıp yan çatıya konduğu zaman veya oradaki bir grup yabani e, bir tık hareket yaptığı zaman senin kuşunun hata yapmasına sebebiyet verebilir. Bakın çok basit. Terasa fazladan yem bırakmaktan bahsediyorum ya. Kimseyle işi yok adam. Kuşu uçurmuyor bile. Dışarıda yem bırakıyor. Bak ufacık yaptığı bir hata nelere mal oluyor. Atıyorum ben kuş uçurdum. Kuş teke düştü. Tam inecek zorlanıyor falan. Orada yabaniler yan dama kondu, öbür dama kondu. Kuşum gidip oraya konabilir arkadaşlar. Terbiye veriyorsun, pırıltı veriyorsun kuşa.
Anlatabiliyor muyum? Hani e, bu kadar önemli. Senin dışında da mesela kuş oynattığın zaman da dikkat etmen gerekiyor. Yabani vesaire olmaması gerekiyor. Yani o hayvan sıkışmıştır, atacak yer arıyordur artık, daralmıştır. Normalde yerine ine, inecek bir hayvan ama orada bir yabani bir yandama konsa, bir şey olsa ne oldu? Bir yıllık emeğin çöpe gitti. Bak tek bir hareketin. Bir tane yabaninin şu damdan şu dama konması demek senin bir yıllık uçurduğun emeğin boşa gitmesi demek. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Kuşu büyütüyorsun, e, sağlıklı büyütüyorsun, atmacaya vermiyorsun, zamanını harcıyorsun, e, bir yılını bekliyorsun o kuşu uçurmak için, değil mi? Havalar müsaade etmiyor, şartlar müsaade etmiyor. O kuşu bir aşamaya getiriyorsun. Tek bir tane insanın e, yetersiz kuşçu olduğundan, bilgisiz kuşçu olduğundan yaptığı bir hareketin cezasını çekiyorsun. Bak bu kadar net. Çok basit bir şey anlattım. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu abimiz hiç kuşla uçurmayan, kendi halinde terasta besleyen, kendi evinde terasta besleyen bir abimizin verdiği zararı anlattım. Bakın çok önemli. Bir de kendi halinde besleyip uçuran bir abimiz var diyelim ki. Ki öyle çok insan var. Şimdi bunların da sorsan bunların da kimseye zararı olmadığını düşünüyorlar. Ben diyor ya kuşumu ne geliştireceğim? Beni tatmin ediyor. Hatalı kuş olsun, bilmem ne kuş olsun. Ben diyor beslerim. Öyle mi? Şimdi anlatayım sana. Bunun da iyi kuşçulara zararı var. Şimdi ben kuşumu teke almışım, uçuruyorum. Oradan kötü kuş geliyor arkadaş, benim kuşuma takılıyor. Kötü kuş takılır zaten. Gelir adamın kuşuna takılır. Oynayacağı oyunu bozar. Belki adam yarışmaya kaldırıyordur. Belki işte e, zamanı dardır. İşe gidecektir. Başka bir işi vardır. Kuşu zamanında inmesi gerekiyordur. Çünkü kuşların uçma dakikası bellidir az çok antrenmanda. Bu kuşu gereksiz yere yoruyordur. Kuşun peşini bırakmıyordur. Veya atmacayı çekiyordur. Çünkü kalabalık olunca atmaca daha çok saldırır. Ee, bunun gibi bir sıkıntı. Veya kötü kuş besliyordur. Var da öyle kuş. Sabahtan akşama kadar kuş uçuyor. Yani bir tane kuşun sabahtan akşama kadar kötü kuşun uçması demek arkadaşlar, o civardaki, o semtteki insanların doğru düzgün kuş uçuramaması demek. Boş boş uçuyor kuş. Teyyare gibi oradan oraya, oradan oraya. Neymiş? Ben kendi kendime besliyorum. Ya besleme öyle kuşu. Veya hatalı kuşlar besliyor. Kimseye zararı yok ki hani bu abimizin yine. Kuşları gidiyor, biri öbür damda, biri öbür damda, biri öbür damda. Senin oynattığın kuşu da etkiliyor onlar. Oraya iniyorlar, oradan kalkıp tekrar konuyorlar. Sağda solda kuş olunca kuş da onların yanında pırıltı olarak gördüğü zaman gider zaten hedefe. Bunu da etkiliyor.
Onun dışında yavru uçuruyorsun mesela, yavru alıştırıyorsun. Diyelim ki kuşun kaliteli, hiç onlarla işi yok. Yavru uçuruyorsun. Yavru kuş orayı görüyor. O dandik sağdaki soldaki kuşları görüyor. Onların yanına inebiliyor. Oraya alışabiliyor. Tek bir kere inmesi demek, orayı ezberlemesi demek artık belki de ömrünün sonuna kadar oraya inmesi demektir yani. Kuşçulukta en ufak bir hataya yer yoktur arkadaşlar. Bakın neler anlattım değil mi? Kendi halinde kuş besleyen abilerimiz, kardeşlerimiz. Abicim öncelikle iyi kuşçu olun ya. Gerçekten iyi kuşçu olun, iyi kuş besleyin. Kendi halinizde besliyorsanız bile iyi kuşçu olun, iyi kuş besleyin lütfen yani. Bu kadar net. Ben öyle kendi halimdeyim, hatalı kuşu beslerim bilmem ne, öyle bir dünya yok yani. Çok net. İnsanların da başını belaya sokarsınız, kendi başınızı da belaya sokarsınız. Benim bugünlük diyeceklerim bunlar. Herkese iyi hafta sonları diyorum arkadaşlar.